yirmi Mayıs iki bin on dört Kumluca Beykonak, e, Kazım Mutlu Atan'ın üreticimiz e, rekor gelişim ürünümüzü iki yıldır kullanıyor. Dolmalık biber serasındayız. E, neler gördünüz seranızda? Bize bir kısaca anlatır mısınız?
Seramızda yani güzel gübre e, memnunuz. Şu anda dolmalık bayağı güzel gidiyor.
Peki biberlerinizden verim, verim olarak, kalite olarak e, neler söyleyebilirsiniz? Size erkencilik sağladı mı? Bu gibi artıları var mı?
Verim olarak yani e, gelişimi şeyse e, rengi her şeysi güzel oluyor.
Evet.
Bayağı faydası var.
Peki sulama ile ilgili, toprak yapısı ile ilgili söyleyebileceğiniz bir artılar var mı?
Yok, her şey gayet iyi yani.
Evet. Peki bu biber, dolmalık biberlerinizi satış konusunda tüccarla e, ne gibi bir şeyiniz var? Satışta size bir artı sağlıyor mu kalitede?
Satışta tüccarla vardığımızda hiçbir zaman bir sıkıntı çekmedik yani. Öyle bir e, takoz olma, o- hiç olmadı. Takoz olmadı. E, satış içerisinde e, hep kaliteli gidiyor yani.
Kalite gidiyor. Birinci kalite. Tercihli satıyorsunuz.
Tercihli güzel.
E, bu sene önümüzdeki yıllarda da kullanmayı düşünüyorsunuz.
Tabii ki düşünüyoruz.
Teşekkür ediyoruz efendim.